Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
TULPARS, her zaman söylediğim gibi gönüllülerden oluşan bir aile. Ekibimize katılan, o aşamaları artık geçen arkadaşlarımızı biz bugüne kadar edindiğimiz tüm bilgileri, bugüne kadar edindiğimiz tüm tecrübeleri paylaşarak ekibimizin bir parçası haline getiriyoruz. Ne gibi eğitimler alıyoruz? Öncelikle afet farkındalıkla başlıyoruz. Çünkü afet bilincine sahip olmayan bir kişinin bu süreç içerisinde olamayacağına inanıyoruz. Afet farkındalık eğitiminden sonra yangın, sonra ip bağlama teknikleri, daha sonrasında yüksekte çalışma eğitimi, enkaz eğitimleri, enkaza giriş teknikleri, malzeme teçhizat eğitimleri vesaire gibi arama kurtarmacının sahip olabileceği bütün eğitimleri biz aramıza katılacak tüm üyelerimizle, ailemizin üyeleriyle paylaşıyoruz. Sivil savunma ile alakalı olarak da hazırlamakta olduğumuz bir projemiz var. Projemizle birlikte de sivil savunma ayağında da birçok eğitimi aramıza katılan, sivil savunmacı olmak isteyen arkadaşlarımızla paylaşıyor olacağız. Daha evvel de söylediğim gibi sivil savunma sadece afetlerde görev alan gönüllülerden oluşmaz. Sivil savunma gerektiği zaman vatanı savunma konusunda da görev üstlenenlerden oluşmaktadır. Bu duruma da çok çok dikkat çekmek istiyorum. Sivil savunma ülkemizin vazgeçilmez bir unsurudur.